Bir milletin kalbi sussa da dili konuşur, sözün sahibi, Osmanlı'nın çöküşünden doğacak yeni bir ruhun öncüsü Ziya Gökalp'ti. 1876'da doğduğunda imparatorluğun son nefesleri duyuluyordu. Ama onun içindeki ses bir milletin yeniden doğuşunu fısıldıyordu. Ne kılıç taşıdı ne sancak. O, fikirle savaşan bir askerdir. Mürekkebi bu milletin kaderini yeniden yazacaktı. Gençliğinde Paris modasına özenen bir toplum gördü, kendi dilinden, kendi özünden uzaklaşan bir halk ve o an karar verdi. Türk milleti kendi kimliğini yeniden bulmalıydı. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak diyerek çıktı. Batı'nın ilmini almalıydık ama ruhumuz doğudan doğmalıydı. Bir millet kendi kültürünü kaybederse başkasının gölgesinde yaşardı. Ziya Gökalp bu gerçeği en derin haliyle gördü. Onun kaleminden doğan fikirler Cumhuriyet'in temellerine karıştı. Dil inkılabının, milli eğitimin, hatta toplumsal dayanışmanın fikri temeli Gökalp'in satırlarında gizlidir. O, bir dönemin sessiz mimarıydı. Atatürk'ün de dediği gibi fikirleriyle inkılabın öncüsüdür. 1924'te hayata veda ettiğinde ardında bir servet değil, bir millet bilinci bıraktı. Bugün hala onun dizelerinde yankılanır o çağrı. Vatan ne Türkiye'dir Türklere, ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir. Turan.